Sağlıkla Kalın programından herkese merhabalar değerli izleyenler. Bu haftada kaldığımız yerden tüm enerjimizle devam ediyoruz ve bugün çok özel bir konuğumuz olacak yine bizlerle. Kendisi stüdyomuzda diyetisyen Betül Yanar bizlerle efendim ve Kurban Bayramı'nda beslenme nasıl olmalı diyeceğiz bugün. Önemli bir noktaya değineceğiz. Sorularımızı yöneltmeden önce de hoş geldiniz demek istiyorum sizlere.
Hoş bulduk.
Programımıza
Öncelikle beni tekrardan konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz programımıza katıldığınızdan dolayı. Bugün Betül Hanım, bugün Kurban Bayramı özel diyeceğiz aslında.
Evet.
Kurban Bayramı'nda beslenme nasıl olmalı diyeceğiz. Hemen dilerseniz sorularımı yöneltmek istiyorum size de Kurban Bayramı'nda beslenme nasıl olmalı diyelim ve programımıza başlayalım.
Öncelikle Kurban Bayramımızı hepimizinkini kutluyorum. Hepimize sağlık, huzur, mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Öncelikle sürekli dilek olarak sağlık diliyoruz.
Evet.
Sağlığın temel taşıdır, yapı taşıdır aslında beslenmek. Bu yüzden beslenmeye çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bayram geldi diye elden bırakmak diye bir şey kaydı yok.
Evet.
Asla elden bırakmıyoruz. Öncelikle ne yapıyoruz? Aslında böyle küçük vereceğim size minik minik tüyolarla bu süreci olabildiğince en verimli şekilde ilerletmeye çalışacağız.
Hı hı.
Neler yapabiliriz? Ya sizler de biliyorsunuz ki Kurban Bayramı denilince akla kırmızı etler, kebaplar, haşlamalar, kavurmalar <laughs> geliyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani biz bunları tüketeceğiz elbette ama nasıl tüketeceğiz? Önemli olan bu. Size vereceğim küçük minik minik tüyolarla bunu çok güzel bir şekilde idame ettirebiliriz. Öncelikle ilk cümlemle başlayayım. Güne 1-2 bardak su içerek başlayalım istiyorum. Önce bir suyumuzu alalım, bir vücudumuz rahatlasın.
Hı hı.
Ardından güzel bir kahvaltı yapalım sevdiklerimizle birlikte. Yine güzel dengeli bir tabak olsun istiyorum. Akabinde gün içerisinde çok fazla yemek yemenizi istemiyorum. Çok fazla yemek yememek adına böyle küçük ara öğünler olsun istiyorum. Az az sık sık yemeye özen gösterin istiyorum. Besinleri çok iyi bir şekilde çiğneyin istiyorum. Bu midede bir hazımsızlık yaratmaması adına. Ve egzersizi kesinlikle elden bırakmıyoruz.
Evet.
<laughs> Burada neler yapabiliriz? Yani ben size kalkıp ekipmanlarınızı alın spor yapın demeyeceğim tabii ki. Ama gün içerisinde gideceğimiz yerler yakınsa yürüyebiliriz ya da asansör yerine merdiven tercih edebiliriz. Yani bu küçük minik tüyolara dikkat ettik mi aslında çok rahat bir şekilde sürdürmüş olacağız bayramı.
Ama kimileri var ki şöyle diyorlar, işte şimdiye kadar diyet yaptım, aman bayram işte sizin de belirttiğiniz gibi yemekler, tatlılar havada uçuşurken hani diyeti nasıl devam edeceğim, nasıl sürdüreceğim diye böyle akıllarda bir soru işareti de oluyor.
Doğru.
Yani bozmaya teşvik edici işte yemekler vesaire de oluyor. Bunun için diyete devam etmek için özellikle tüyolarınız var mı, tavsiyeleriniz var mı? Hani o iradeyi koruma adına neler söyleyebilirsiniz?
Aslında dediğim gibi hani belli bir diyet listesine tabii ki tabi olmayacağız. Ben bayramda hiçbir danışanıma diyet listesi vermeyeceğim.
Hı.
Sadece bu küçük minik tüyoları yapmalarını isteyeceğim. Dediğim gibi aslında çok fazla yemek yememek adına azar azar sık sık yiyelim.
Hı hı.
Güzel bir kahvaltı yapalım. Kahvaltıda şuna çok dikkat edelim istiyorum.
Biliyorsunuz ki kırmızı et, demir, çinko, fosfor, magnezyum açısından çok çok zengin, iyi kalite bir protein.
Hı hı.
Fakat aynı zamanda içerisinde çok fazla doymuş yağ ve kolesterol vardır. Bu kolesterol demek zaten yağlı etlerde çok daha fazladır. Bu kolesterolü gün boyu zaten çok fazla alacağız.
Hı
O yüzden kahvaltıda yumurta yerine peynir tüketimini tercih ediyorum. Çünkü yumurtada da bir miktar kolesterol vardır.
hı.
Kolesterolü minimalize etmemiz gerekiyor. Güzel bir sağlıklı bir tabak oluşturalım istiyorum. Proteini olan, karbonhidratı olan, yeşilliği, sebzesi olan, lif açısından zengin bir tabak istiyorum. Neler olabilir? 1-2 dilim tam buğday ekmek olabilir, 1-2 dilim peynir olabilir, ceviz olabilir, zeytin olabilir ve bol bol yeşillik olabilir. Lif açısından zaten gün boyu fakir besleneceğiz.
Hı hı.
Lifi en azından kahvaltıda ve akşam yemeklerinde sağlamak adına yeşillik tüketimine önem göstermeliyiz.
Bu bahsettiğiniz kahvaltı değil mi? Yani aslında günün en önemli öğünü.
Evet, kahvaltı. En önemli öğünü ve diyorum ki lütfen etlerle başlamayalım.
Evet.
Güzel klasik bir kahvaltı tabağı yapalım. Ondan sonra artık bayram yemeklerini yemeye başlayalım.
Ki şöyle bir şey var, işlenmiş etlere değinmek istiyorum aslında bu noktada.
Hı hı.
Sabah kahvaltılarında hani evet sağlıksız ancak tüketiliyor. Yani bu noktada sizin işlenmiş etlere bakış açınız nedir?
Doğru. İşlenmiş etlerde çok fazla kimyasal ürünler vardır.
Hı hı.
Nitrik oksit dediğimiz ürünler vardır ve biz bunları istemiyoruz. Bunların vücuda girmesini kesinlikle istemiyoruz. İşlenmiş etleri o kadar farklı, yani birçok fabrikaya giden insanlar bunu biliyordur, çalışan insanlar da aslında biliyordur. Yapım aşamaları çok çok kötü ve içerisine o kadar çok kimyasal maddeler giriyor ki yani aslında et değil o.
Hmm.
Yani tamamen işlenmiş bir et. Adından da belli zaten ve bu normal kırmızı etle aynı kategoriye kesinlikle girmemeli.
Hı hı.
Onun sizin için çok ciddi bir silah olduğunu, çok ciddi bir vücuda girilen bir ajan olduğunu bilin istiyorum. O yüzden tüketiminizi minimalize, hatta sıfıra dahi indirmeniz benim için çok çok kıymetli.
Hı hı.
Aslında benden ziyade sizin kendi bedeniniz için çok kıymetli bir şeydir.
Hı. Şimdi kahvaltı için şunu önerdiniz. Yumurta, peynir tüketimi, yeşillik tüketimi dediniz, ceviz tüketimi dediniz.
Kesinlikle. Hı hı.
Zeytin de tüketilebilir.
Tabii ki tüketilebilir. Zeytin de omega 6 açısından çok zengindir. Kesinlikle tüketilmesini istiyorum. Hatta dilerseniz yeşilliklerinizin üzerine zeytinyağı bile damlatabilirsiniz. Bu da sizin için çok kıymetli olacaktır.
Evet, sağlıklı bir kahvaltı bu şekilde.
Bu şekilde oluyor, evet.
Evet, bayramda da bunu sürdürüyoruz.
Kesinlikle sürdürüyoruz, elden bırakmıyoruz.
Evet.
Bu şekilde yaparsak bayramda hem istediğimiz şeyleri yapmış olacağız, hem mutlu bir vakit geçirmiş olacağız, hem de bu süreci en verimli şekilde ilerletmiş olacağız.
Hmm. Şimdi ilerleyen öğünlere geçelim o zaman. Yani çünkü et kesiminden vesaire bunlardan da bahsedeceğiz.
Tabii ki.
Kurban etinin tüketilmesi, yani kurban eti kesildiği gün, kesildiği gibi tüketilmeli mi?
Hı hı.
Bunun bir zarar vesaire var mı?
Şimdi kurban etinde şöyle bir şey var. Maalesef ki belki görmüşüzdür, birçoğumuz buna şahit olmuşuzdur.
Hı hı.
Kurbanlar kesildikten sonra bir miktar kasılma hareketleri vardır. Kaslar istemsiz bir şekilde kasılır. Bu hücreler arası su geçişinden dolayı kaynaklanıyor. Bu kasılmadan dolayı hayvanda bir sertlik oluşur. Biz buna ölüm sertliği veya ölüm katılığı diyoruz.
Hı hı.
Bu ölüm sertliği ve katılığı geçene kadar, yani hücreler arası o su geçişi tekrardan sağlanana kadar belli bir süre geçmesi gerekiyor. Bir 12 saat, 24 saatlik bir süre geçmesi gerekiyor. Yoksa tüketirsek onu, o eti dinlendirmeden, buzdolabında ama dinlendirmeden tüketirsek ciddi sindirim sorunları ve hazımsızlık sorunları beraberinde gelecektir. Bu yüzden eti en az yarım gün, en fazla bir gün olacak şekilde dinlendirip tüketmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunu özellikle sindirim sistemi hastalarına sahip bireyler daha çok dikkat etmelidir.
Peki böyle hani kurban kesildi, işte hemen üstüne kondu, ocağın üstüne kondu, kavurmalar yapıldı ama bunun aslında bu etin biraz dinlendirilmesi gerektiğini söylediniz.
Evet, kesinlikle.
Peki o zaman pişirilme ve saklanmasından da bahsedelim dilerseniz.
Hı hı. Şöyle, biz etleri, evet, kurbanlık etleri kesiyoruz, sonra dağıtıyoruz.
Hı hı.
Orada şunu istiyorum, hani büyük parça şeklinde dolaplara koymayın.
Hı hı.
Kullanabileceğiniz, hanedeki bireylere uygun ölçülerde buzdolabı poşetlerine koyalım istiyorum. Kuşbaşı olabilir, kıyma olabilir, küçük parça etler olabilir. Tükettiğiniz ölçülerde kesin ve buzdolabına koyun. 2 santigrat, eksi 2 santigrat derecede 1-2 hafta muhafaza edebiliriz. Eksi 18 santigrat derecede daha uzun bir süre muhafaza edebiliriz. Fakat burada diyelim ki dondurduk, evet eti dondurduk. Sonra nasıl tüketeceğiz? Ben bunu çok fazla görüyorum. Birçok evde bu var aslında. Ne yapıyorlar? Eti buzluktan çıkarıyorlar, sıcak suyun içerisine koyuyorlar ya da mikrodalgaya koyuyorlar ya da tezgahın üstüne bırakıyorlar, orada erimesini bekliyorlar. Bu çok yanlış bir yöntem aslında. Biz eti kesinlikle buzluktan çıkardıktan sonra alt kısma koyuyoruz. Orada bir gün boyunca erimesini bekliyoruz. Yani bir gün öncesinden çıkarılıp eritmeyi sağlamamız lazım. Yoksa ette istemediğimiz kontaminasyonlar oluşabilir, ısıl işleme maruz kaldıklarında ve oda sıcaklığında belli bakteriler üreyebilir. Biz bunu kesinlikle istemiyoruz. O yüzden çözdürme işlemini çok iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Sonra çözdürdük diyelim, eti doğrayacağız. Biz eti doğrarken et kesme tahtaları vardır. Belki kasaplarda denk gelmişsinizdir. Polietilen denilen bir maddeden yapılıyor. Biz bu maddeden yapılmış kesme tahtalarını kullanmak istiyoruz. Çünkü sert bir madde, çok fazla bakteri geçişi ve su geçişi olmayacaktır. Ve biz o kestiğimiz tahtalarda kesinlikle çiğ sebze veya meyve doğramıyoruz. Çok çok iyi bir şekilde temizledikten sonra, hijyenledikten sonra Çiğ sebze veya meyve kesebiliriz orada ama tercihen tabii ki o tahtayı bir daha kullanmanızı istemiyorum. Sadece et kesiminde kullanmanızı istiyorum. Çünkü orada salmonella dediğimiz bakteriler çiğ sebzelere bulaşabiliyor. Çapraz bulaş yöntemi diyoruz biz buna. O salmonella bakterileri vücuda giriyor. Evet, genelde bağışıklığımızı düşürüyorlar. 1-2 hafta içerisinde geçiyor ama bağışıklığımızı düşürmesini istemiyoruz. Yani bizim yaşam kalitemizi bir hafta dahi sırf kötü bir et kestik diye yaşam kalitemizden bir hafta ödün vermemize gerek yok. O yüzden iyi bir şekilde tahta temizlenmeli, sonra çiğ sebze veya meyve kesilmeli diyorum.
Hmm. Evet. Aslında çok önemli bir bilgi paylaştınız bizlerle.
Kesinlikle.
Çünkü ahşap kullanılıyor, yani tahta kullanılıyor genelde böyle et doğrama işlem evlerde en azından bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Özellikle bambularda geçiş bu çok fazla.
Evet,
O yüzden bambuları kesinlikle önermiyorum. Benim için çok tehlikeli şeyler olduğunu söylüyorum.
bakteri üretmesi açısından.
Çok fazla bakteri ürüyorlar. Çünkü orada o sertlik oluşmadığı için orada belli bir bulaş yöntemi gerçekleşiyor ve çok fazla bakteriler üremeye başlıyor.
Hı hı.
Hele ki iyi temizlemediysek vay halimize diyorum.
Hmm. Ya.
Aynı zamanda şuna gelelim, pişirme yöntemlerinden bahsedelim.
Evet.
Biz Diyarbakırlılar ne kadar çok pişmiş et seviyoruz. Böyle diyoruz ki kömürleşsin diyoruz, değil mi?
Evet.
Kömürleştikten sonra onun o yağını da alıyoruz vesaire, böyle bir dürüm yapıyoruz. Ne kadar kötü bir yöntem olduğunu bilmiyor birçoğumuz. Et de ne çok pişirilmeli diyorum ne de az pişirilmeli diyorum. Kararında pişirilmeli. İçerisindeki suyu tam yok etmeden. İçindeki suyu çok yok ettiğimizde ete kömürleşme meydana geliyor.
Hı
Ve özellikle mangal etlerde bu çok fazla oluyor. Mangal etleri biz ateşe ne kadar yakın tutarsak, yani çok görüyorum, yani çok küçük bir boşluk bırakıyorlar, bir 7 santimlik boşluk bırakıyorlar. 7 santim diyorum, çok az diyorum. Bunu bir 10 santim, hatta bazı uzmanlar 15 santime öneriyor. Diyorum ki bir 15 santimlik bir boşluk bırakalım etle ateş arasında. Ondan sonra pişirmeye başlayalım. Eğer biz o boşluğu çok fazla iyi bir şekilde dengelemezsek ette polisiklik aromatik hidrokarbon dediğimiz maddeler var. Yağlı etlerde bu çok daha fazladır. Bu maddeler açığa çıkıyor ve bu maddeler tamamen kanserojenik maddeler.
hı.
Çok fazla kanserojenik olduğu için de vücutta istenmeyen etkilere sebep oluyorlar. O yüzden etle ateş arasında iyi bir mesafe ayarlanmalı diyorum. Ama <laughs> az da pişirilmemeli diyorum.
Hı hı.
Yani az da pişirildiği vakit şu oluyor. Bizim vücudumuza yaşayabilecek bazı bakteriler var. Özellikle sığır tenyası dediğimiz bakteriler. Bu bakteriler bağırsaklarımıza yerleşiyor. Gebelerde düşük riskini artırıyor. Hatta düşüklere ciddi anlamda yol açıyor. Aynı zamanda kişinin yaşam kalitesini çok fazla düşürüyor. Kusma, ishal gibi sorunlara yol açabiliyor. Bunların oluşmaması için ne çok pişireceğiz ne az pişireceğiz.
Hı hı.
Etin suyunu öldürmeden pişirmeye çok çok gayret edeceğiz. En iyi yöntem ise genelde haşlama öneriyoruz, fırınlama öneriyoruz. Izgara, ama ızgarada dediğim gibi 15 santimlik bir mesafeyi kesinlikle bırakıyoruz.
O zaman kavurma önermiyorsunuz.
Kavurma önermiyorum. Hatta kavurmada şunu söylüyorum. Bizim toplumda kavurma yaparken et kendi yağında pişebilir. Evet. Ne yapıyoruz? Tereyağı koyuyoruz, margarin koyuyoruz. Hatta yetmiyor, kuyruk yağı eklemesi yapıyoruz. Kesinlikle bunlardan uzak duruyoruz. Kendi yağında, kendi suyunda pişirmesini destekliyorum. İlave su ekleyebiliriz. Ama çok fazla kavurma yöntemine lütfen eti maruz bırakmayalım.
Ama şöyle bir şey var Betül Hanım, şimdi eminim yani şunu söyleyenler vardır ya, Kurban Bayramı et kestik, hani kavurma yapacağız, bir günde olsa kavurma yiyeceğiz diyenler olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Elbette.
Yani ama bu konuda sağlıklı.
Elbette. Ama ne yapacağız? Diyelim ki yedik. Dediğim gibi hani ben bayramda sınır koymuyorum, yasak koymuyorum, sınır da koymuyorum ama nasıl bir tabak oluşturmanız gerektiğini anlatıyorum. Mesela bundan bahsedelim. Nasıl bir tabak oluşturabiliriz?
Evet.
Şöyle bir tabak oluşturabiliriz. Ben 4'e 1 kuralını çok istiyorum. Aslında bu hayatımızın her alanında geçerli, bütün öğünlerde geçerli bir şeydir.
Hı hı.
4'te 1, yani tabağın 4'te 1'ine kırmızı et. Kavurma koyun ya. Kavurma canınız istiyorsa kavurma koyun. Ama onu sadece bayrama özel yediğinizin farkında olun. Normal zamanlarda o pişirme yöntemini çok fazla tercih etmeyin.
Hı hı.
Arada bir olursa vücut bunu tolere edebilir ama süreklilik haline gelen bir şeyse vücut bunu tolere edemez ve çok ciddi karaciğer yağlanmasını da beraberinde getirebilir. Neler yapabiliriz? 4'te 1'ini kırmızı etimizi koyarız. 4'te 1'ini iyi pişmiş bir sebze yemeği koyarız. Zeytinyağlı yemekleri kesinlikle destekliyorum. 4'te 2'sine, kalan yarısına yani bol bir salata istiyorum. Çiğ sebzelerden yapılmış bir salata. Demin kırmızı etin içeriğinden bahsettim. Demir açısından çok zengin dedim. Demir açısından çok zengin olduğu için şimdi demir öyle bir mineral ki onun emilimi için bizim C vitaminine ihtiyacımız var. E vitaminine ihtiyacımız var. C vitamini özellikle. C vitamini demir emilimini artırır. Artırması için de salatalarımıza kesinlikle limon sıkmalıyız diyorum. Bol yeşillikli bir salata tüketelim istiyorum. Çünkü yeşilliklerde de ciddi oranda C vitamini vardır. O C vitamini aldığımız vakit demirin biyo yararlanımı yani emilimi çok artacaktır ve bizde hani halk arasında dediğimiz kansızlık oluşma ihtimali daha minimalize olacaktır. Ve şu söyleniyor genelde, hani biz et tükettik yanına yoğurt tüketmeyelim deniliyor değil mi?
Hı, evet, evet.
Şöyle bir şey, yoğurtta, ayranda kalsiyum açısından zenginler bu besinler. Biz kalsiyum açısından zengin beslendiğimizde kalsiyum ve demir bağlanırlar birbirlerine. Birbirlerine emilimini inhibe ederler. Yani engellerler daha doğrusu. Engel oluşmaması adına biz ayranı <laughs> ya bir yarım saat sonrasından tüketelim ya da dediğim gibi C vitamini ağırlıklı bir tabak oluşturduğumuzda zaten o demirin emilimini artıracaktır. Yoğurt orada bir sorun yaratmayacaktır. Ama tabii ki bir yarım saat sonrasında tüketmek kansızlık varsa daha çok Daha önemlidir, daha kıymetlidir.
Hı. Demir emilimini artırmak için, evet.
Artırmak için. Evet.
Peki ara öğünlere geçmek istiyorum Betül Hanım. Yani ara öğünler yapılmalı mı? Yapılmalısa nasıl olmalı? Biraz da bundan bahsedelim.
Şimdi bayramda lif açısından çok fakir besleneceğiz. Ben bunun farkındayım. Ne yapacağız? Çok yoğun, glisemik indeksi yüksek, posadan çok düşük, tatlıları tüketeceğiz, şeker tüketeceğiz. Eminim abur cubur fast food tüketiminiz de olabilir bu süre zarfında. Onun için ara öğünlerde en azından lif açısından, posa açısından zengin bir ara öğün yapın. Aynı zamanda yapacağımız ara öğünler sizin öğle yemeğinde veya akşam yemeğinde çok fazla yemenizin önüne de geçecektir. O yüzden ara öğün kültürümüzü bu süreçte oluşturabiliriz. Ben normalde çok fazla ara öğünü destekleyen bir diyetisyen değilim. Ama bu süreçte benim için çok kıymetli olabilir çünkü fazla yemenin önüne geçecektir. Lif açısından zengin ara öğünler. Neler olabilir? Kabuklu yemişler. Ve bu süre zarfında bayramda meyve tüketimini çok fazla düşüreceğiz. Bunun için ara öğünlerde meyveyi kesinlikle tercih edebiliriz. Ama lif açısından güzel bir meyve olabilir. Yeşil elma örneğin olabilir.
Peki bitki çayları vesaire tüketilebilir mi? Ya da normal çay tüketimi, kahve tüketimi?
Tabii ki olabilir. Öncelikle ben kahveyi çok destekleyen bir insanım. Hatta kahvede sürekli danışanlarıma da söylüyorum. Filtre kahve, espresso, americano, menengiç, mırra bunlar Türk kahvesi çok çok sağlıklı kahvelerdir. Günde 2 bardak tüketimi bizde antioksidan kapasiteyi çok artırır ve vücuda çok güzel yararlar sağlar. Neler yapabiliriz? Böyle bir saat 9 gibi 10 gibi güzel bir kahve tüketebiliriz. Saat 3 gibi bir ara öğün olarak güzel bir kahve tüketebiliriz. Ben genelde yanına çok bir şey istemem. İçerisine süt eklenmesini, şeker eklenmesini istemiyorum. Şeker zaten iyi bir şey değil. Süt eklenince bu bahsettiğim antioksidan kapasite düşüyor. Düşmemesi adına kesinlikle diyorum ki yalnız başına tüketilmesi daha güzel oluyor, daha verimli oluyor. Bitki çayları için de aslında bu geçerli. Bütün bitkilerin bizde kıymeti çok çok farklı. Tansiyon hastası değilseniz, belli size yasaklar konulmamışsa doktorlar tarafında ya da belli hastalıklarınız yoksa bitki çaylarını güvenle tüketebilirsiniz. Günde 2 bardağa kadar bitki çayı tüketiminiz olmalı diyorum.
Peki hazmı kolaylaştırır mı?
Kesinlikle. Rezene, kekik çayı, kimyon çayı bunlar hazmı çok güzel derecede kolaylaştırır.
Evet. O zaman tatlıya geçelim dilerseniz.
Tabii ki.
Çünkü az evvel de belirttiğiniz tatlılar, şekerler, bunlar da havada uçuşacak yiyecekler ve bu noktada neler yapılmalı, nasıl tavsiyelerde bulunacaksınız?
Tüketmeyin demeyeceğim. Bu çok gerçekçi bir yaklaşım olmayacaktır. Bunun da farkındayım. Hepimizin evinde baklavalar olacak. Bunun da <laughs> farkındayım. Ama en azından gideceğimiz yerlerde baklava yemektense diyorum ki tercihen sütlü tatları daha çok tercih edin. Evimizde onları daha çok yapalım. Baklava gibi şerbetli tatlar yerine. Ya da size yasak koymuyorum zaten. Belli bir yasağa sahip değilsiniz. Ama kendi bedeninize bir sınır koyabilirsiniz.
Her gittiğiniz evde evet ikramları geri çevirmemek adettir. Bizde bir şeydir, hatta sünnettir ama çok fazla da kabul etmeyin istiyorum. Bir miktar kendinize sınır koyun. Ya ben deminki evde yedim, teşekkür ederim.
Hı hı.
Bir sonrakini başka bir evde yerim diyebilin istiyorum. Bir tık sınır koymanızı destekliyorum. Ve dediğim gibi hani sürekli tatlı tüketen insanlar değilseniz bayramda birkaç defa tatlı tüketmenin çok ciddi bir etkisi olmayacaktır.
Ya da tadımlık bir şekilde tüketilebilir.
Kesinlikle yani ya şöyle 4 dilim öneriliyorsa, önünüze konuluyorsa bir dilimini tüketiverin istiyorum. Çok fazla tüketmeyin istiyorum. Bir dilim gayet makul diyorum.
Ve şeker de keza aynı şekilde.
Aynen öyle. Daha önceki gelişimde zaten şekeri çok detaylı konuştuk.
Evet.
Yani glisemik indeksi en yüksek olan şey zaten. Kan şekerimizi aniden yükseltiyor, insülin hormonunu salgılatıyor ve vücuda belli bir besin girmediği için vücudu kandırmış oluyor. Aslında şöyle oluyor. Beyin diyor ki, aa diyor, yemek geldi diyor. Çünkü bir kan şekeri yükselmesi var. Ama bakıyor aslında kullanabilecek bir enerji yok, bir yemek yok. Sonra ne oluyor? O ürettiği o insülinler kanda dolanıyor ve insülin direnci oluşuyor ve şeker oluşuyor ve diyabet oluşuyor.
Hı. Hı hı.
O yüzden aslında biz tatlılardan uzak duruyoruz. Uzak durmamız gerekiyor diyoruz. Aynı zamanda tatlılar beyaz undan yapılıyor. Demin gelmeden önce bir araştırma okumuştum. Beyaz unlarda özellikle çok fazla katkı maddesi var. Şimdi bizim buğday dediğimiz buğday çok kıymetli bir bitkidir. Çok kıymetli bir besindir aslında. Ruşeymi dediğimiz lif açısından çok yüksek bir bölüme sahiptir. Endosperm bölümü de vardır. Aslında bunlar çok kıymetli bölümlerdir. Ama biz bu beyaz unda bunları göremiyoruz. Beyaz un gerçek buğdayın çöp halidir aslında. İçerisinde beyazlatmak için katkı maddeleri konulan bir şeydir. Polifenolik asitlerdir, propiyonatlardır. O kadar çok katkı maddeleri var ki gıda mühendisleri bunu çok daha iyi bilir. Çok fazla katkı maddeleri olduğu için aslında vücudumuza biz buğday almıyoruz, lif almıyoruz. Biz vücudumuza tamamen kötü kötü şeyler alıyoruz. Minik minik, ya minik de değil aslında, kötü canavarlar alıyoruz. Vücudumuza bu yaptığımız en büyük saygısızlıklardan biri. O yüzden ben kesinlikle beyaz una çok karşıyım. Tüketilebilir mi? Nadir olsa tüketilebilir. Bunu vücut tolere edebilir. Ama süreklilik haline getiren bir şey vücut tolere edemez. Bu bize çok ciddi zarar verebilir.
Evet. Tam buğday ekmeğinin peki tüketimi açısından?
Kesinlikle. Tam buğday ekmeğinde bir miktar lif açısından daha zengin.
Hı hı.
O yüzden tam buğday ekmeğini tüketmek çok çok daha güzeldir. Ya, gönül ister ki tabii ki buğday alıp kendimiz öğütüp yapalım <laughs> ama öyle bir imkanımız yok biliyorum.
Hı hı. Evet.
O yüzden Tam buğday ekmeğini kesinlikle, çavdar ekmeğini destekliyorum. Tüketilmesini de şiddetle öneriyorum.
Kepekli ekmek peki?
Kepekli ekmek de demir emilimi sıkıntılı olan bireylerde çok fazla önermiyorum. Çünkü kepek maalesef ki demirin emilimini azaltıyor.
Hı hı.
Tam buğday ekmeğini o tarz bireyler, kansızlık çeken bireyler tavsiye edebilir.
Peki Betül Hanım, az evvel şunu söylediniz. Meyve tüketimine dikkat çekmek istiyorum.
Hı hı.
Tatlı tüketilmediği takdirde meyve tüketildiğinde yani bir sorun teşkil etmez herhalde, değil mi?
Hayır, tabii ki. Aksine çok çok güzel bir şey yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Ama ben meyvelerde şuna çok dikkat ediyorum. Baharatlar benim için çok kıymetli. Meyvelerin üzerine tarçın ekleyelim istiyorum.
Hı.
Özellikle diyabetik bir bireyse meyveyi yalnız başına tüketmeyelim istiyorum. Yani bir karbonhidrat grubu aldığımızda bu baklava da olabilir, bu meyve de olabilir, bu pilav da olabilir, hiç fark etmiyor. Bir karbonhidrat grubu aldığımızda yanına kesinlikle bir süt grubu, bir protein grubu kesinlikle olsun istiyorum. Çünkü bu iki kombinasyon yan yana geldiğinde kan şekerimiz aniden hızlanmıyor. Meyvede de şunu yaparız, daha çok böyle tarçın eklettiririz. Hatta yoğurdun içerisine koyup böyle güzel meyveli bir cacık yaparız tarçınla böyle. Tatlı krizlerimizi de gerçekten bastırıyor. Aynı zamanda o tarçın mide boşalmasını geciktirdiği için bağırsakta emilimi yavaşlatıyor ve kan şekerini yavaş bir şekilde yükseltiyor.
Hı.
Böylelikle kan şekerimizde o regülasyon, o denge çok güzel bir şekilde sağlanmış oluyor.
Hı. Peki son olarak sıvı tüketimini de yani aşama aşama gittiğimiz takdirde sıvı tüketimine geçelim istiyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Çünkü sıvı tüketiminin de bu süreçte önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Sıvı tüketimi nasıl olmalı sizce?
Ya şöyle, biz zaten kırmızı et alacağız. Sürekli bahsettim, toksinler dedim, alıyoruz vücudumuza, özellikle mangal etlerde. Toksinleri atmakta, hatta genelde çok bilindik bir kanı vardır, ödem atmakta işe yarayan detoksları gibi şeyler.
Hı hı.
Ödem atmakta işe yarayan en güzel şey sudur.
Hı hı.
Bildiğimiz saf su. Yani arıtılmış güzel bir suyu içmek vücudumuzdaki toksinleri, kötü maddeleri atar. O yüzden su tüketimi benim için çok çok önemli. Kilogram başına 35 ile çarparız genelde ama bu bazı kişilerde yetersiz olur. Biz genelde diyoruz ki minimum 2 litre sınırını geçelim. 2-2,5 litre, hatta elinizden geliyorsa zaten hava çok sıcak oldu.
Evet.
Ki eminim kavurmalar yenilecek.
Daha çok susanacak.
<laughs> Ben eminim ki çok daha fazla sıvı tüketimi olacaktır. Bu güzel olacaktır, merak etmeyin. 2-2,5 litreye kadar da sıvı tüketiminiz olsun istiyorum.
Yani su tüketimi her zaman olduğu gibi bu süreçte de önemli.
Kesinlikle.
Şunu da sormak istiyorum, bayram sonrası demek istiyorum. Şimdi istikrarlı bir şekilde diyet yapan birini düşündüğümüzde ipin ucunu biraz kaçırmış olabilir bayramda. Bayram sonrası, evet, bayram sonrası neler yapılabilir?
Beklerim. <laughs> Herkesi beklerim yanıma. Öncelikle onu söyleyeyim de. <laughs> Ya şöyle, bayram sonrasında tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bayramda kimilerimiz ipin ucunu kaçıracaktır. Ama bayramdan sonra olduğumuz yerden sağlıklı beslenmeye devam ediyoruz. Aman benim zaten ipin ucu kaçtı, diyeti bıraktım, artık yapmayacağım.
Bu algıya kesinlikle düşmüyoruz. Diyorum ki kaldığımız yerden devam edelim. Bayram bitti, ertesi gün uyandığımızda yine güzel bir kahvaltımızı, spora gidiyorsak sporumuzu yapalım, güzel bir akşam yemeğimizi yiyelim. Aynı şekilde aynı istikrarla devam edilmesini istiyorum.
Hı hı.
Bir kere mahvettim artık olmaz, ben yapamam. Bu çok kötü bir şey. Ben özellikle zaten danışanlarımda sürekli bunlardan bahsediyorum. Lütfen diyorum, bir öğün kaçırdınız, bir gün kaçırdınız, bir davete gittiniz, kaçırdınız. Bunlar çok normal. Bunlar hayatın seyrinde olabilecek şeylerdir. Kimse her öğün sağlıklı beslenmiyordur. Bu konuda size gerçekten teminat verebilirim. Muhakkak yanlış maddeler alan vardır. Muhakkak fast food tüketenler vardır. Arada bir de olsa, senede bir de olsa bir baklava yiyen vardır. Yani kimse aslında çok çok sağlıklı beslenmiyordur. O yüzden diyorum ki bu çok normal, hayatın seyrinde çok normaldir. Ama biz ne yapacağız? Kaldığımız yerden yine sağlıklı beslenmeye devam edeceğiz.
Evet. Betül Hanım, benim soracaklarım bu kadardı. Çok çok teşekkür ederim. Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Tekrardan herkesin bayramını kutluyorum, yürekten kutluyorum. Umarım bize sevgi, huzur, sağlık, her şeyi beraberinde getirir.
Bizler de öyle ümit ediyoruz. Çok çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir programda umuyoruz ki tekrardan birlikte oluruz.
Çok sağ olun. Umarım, inşallah.
Efendim, bir Sağlıkla Kalın programının daha sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.